Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karşında olsaydı sana neler söylemek isterdi açılımı yapacağım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarıyla destek olarak güzel enerjilerini gönderen herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii ki bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Şimdi hemen kartlarınızı karıştıralım. Karşında olsaydı sana neler söylemek isterdi? Şöyle birazcık daha kaydıralım da. Evet arkadaşlar, tabii ki şöyle birazcık şey yapacağız. Şimdi karşınızdaki kişinin ilk mesajına bakacak olursak Kupa Kralı kartıyla başlıyoruz. Bir kere karşınızdaki kişi size karşı yoğun, sizinle ilgili öyle söyleyebilirim, yoğun duyguları olduğunu bir şekilde anlatmaya çalışıyor. Fakat bu duygularını biraz kendi içerisinde tutmayı tercih eden konservatif bir yapısı var. E, hep söyleriz ya, bazı insanlar duygularını kolay kolay belli edemezler. Bazıları kendi iç dünyasında daha çok yaşamayı tercih ederler diye arkadaşlar. İşte bakın, Kupa Kralı kartı ile beraber. Ama sanki şöyle bir durum var karşınızdaki kişinin. Sana karşı duygularım var. Evet, bir Kupa Kralı gibi bunları içimde taşıyorum. Ama Büyük Arkana Savaş Arabası kartıyla da yoluma da devam ediyorum ya da etmek zorundayım gibi sanki bir mesajı var sizlere arkadaşlar. Hani sevgimi de alıyorum gidiyorum ya da sana karşı evet duygularım var ama başka bir yöne doğru gidiyorum, uzaklaşıyorum e, şeklinde bir durumu var sanki karşınızdaki kişinin, bir mesajı var sevgili arkadaşlar. Hemen buna bir kart seçelim.
Evet. Ne dedik? Sana olan sevgimi alıyorum ve gidiyorum ya da uz-, bakın başka bir yöne doğru gidiyorum. Ama seni hala gözlemliyorum. Hala gözüm üstünde. Seninle birlikte olmasam da ya da farklı bir yöne doğru çoktan kaymış olsam da ya da daha hiç başlamamış ilişkiler için sanki aramızda bir tartışma, bir kavga, bir ego mücadelesi var ve ben başka bir şeye doğru diretiyor ve gidiyor gibi gözüksem de sana karşı içimde sevgi var. Sana karşı gerçekten içimde duygular var ve aynı zamanda bu duygularla beraber seni uzaktan gözlemliyorum. Yani sizi, seni stalkluyorum. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun, kimlerlesin, hayatında biri var mı şeklinde bir merak içerisindeyim. Uzaktan uzaktan seni gözlemleyen biri var diyor size sevgili arkadaşlar. Hmm. Bakın, sizi bir şekilde karşınızdaki kişi ruhuna uygun görüyor arkadaşlar. Ve bu ruhuna uygun gör, yani sanki kafalarınız uyuşmuş ya da kafalarınız uyuşmasa bile şey olur yani ayrı dünyaların insanlarısınızdır. Çok farklı pencerelerden bakarsınız ama bir şekilde bir kişinin ruhuna çok fazlasıyla kanınız kaynar, içiniz ısınır. Belki de yürümeyeceğini bilebilirsiniz ama onunla olmak istersiniz. Ruhunuz illa da olsun ister. Sanki karşınızdaki kişi de böyle bir sizinle ilgili ruhsal bir uyum e, hissettiğini söylüyor ve baktığımız zaman arkadaşlar ciddi şeyleri de bu dönem içerisinde de sanki böyle bir düşünen de bir hali var gibi ya da şöyle düşünüyor. Eğer bir gün evleneceksem ya da eğer bir gün ciddi bir ilişki yaşayacaksam e, seninle o, olabilir. Yani sanki seni istiyorum. Ha, bakın bunu hazırdır, değildir. Onu diğer kartlar gösterebilir eğer enerjisi o yönde daha çok ağırlıklı çıkarsa. Ama hani evleneceksem de seninle evlenmeliyim ya da evleneceksem senin gibi aynı işte ruhumun uyuştuğu biriyle olmalıyım, ciddiyete bindirmeliyim gibi de bir mesajı var karşınızdaki kişinin ama şu anda sevgisiyle beraber ya da size karşı çok yoğun ilgisi, çok yoğun hoşlanması da diyebiliriz buna. Ama gerçek ve samimi hisler arkadaşlar. Ve bununla beraber şu anda uzaktan sizi gözlemlediğini anlatmaya çalışıyor. İkinci kartımızda Kupa Ası kartıyla Kılıç Yedilisi kartı. Bakın, seninle yeni, duygusal, romantik bir başlangıç yapabilmeyi çok fazlasıyla isterim. Ama şu anda aynı şekilde yine bakın Kılıç Yedilisi kartıyla tabiri caizse şark kurnazlığı yapıyorum. Tabiri caizse duygularımdan kaçıyorum, sorumluluktan kaçıyorum. Çok çok küçük bir kısmı, çok küçük bir kısmı başkasıyla bir ilişkiye başlamış olabilir, duygusal bir flörte başlamış olabilir. Ama bunu yine de sizden saklamak istiyor olabilir arkadaşlar.
E, çünkü e, onu öğrendiğiniz zaman belki de ta- sizi tamamen kaybetmekten korkuyordur. Dolayısıyla tabii ki hayatında biri varsa muhtemelen siz de ayrı bir yöne gidersiniz diye düşünenler de olabilir. Ama ağırlıklı olarak bakacak olursak dediğim gibi e, kupa ası kartı ile beraber evet yeni duygusal başlangıcı yapmak istiyorum. Fakat evet yine bakın kılıç yedilisini de bu arada kaçarken bir gözü hala arkadadır. Hala seni gözlemliyorum ama evet bir hırsız gibi parmaklarımın ucunda yürüyorum ve bu aşkla ilgili evet farkındayım, şu anda sorumluluk almıyorum. Ve bakar mısınız? Burada iki tane e, kupa kartı, çok güzel iki kupa kartı çaprazında duruyor birbirlerinin ve burada da iki tane yedi kartı birbirinin çaprazında duruyor. Savaş arabası yedi ile resmedilir büyük arkana ve kılıç yedilisi kartı. Yani şu anda dediğim gibi karşınızdaki kişi uzaklaşmış olabilir, daha hiç ilişkiye imkan vermeden başka bir yöne gitmiş olabilir ya da gitmiş gibi davranıyor, sizi istemiyormuş gibi davranıyor olabilir. Belki gururdan, belki egodan vesaireden ama hala bir gözünün sizin üstünüzde olduğunu anlatmaya çalışıyor arkadaşlar. Dergi kartı. Şu anda kendi kafasında bu ilişkiyle ilgili yazıp çiziyor arkadaşlar. Yani şöyle yaparsam böyle olur ama bakın ha, yazıya döküyor sadece. Yani eyleme dökmeye geldiği zaman e, iş kendisini geri çekiyor. Ama sizin farkınızda olmadan şu anda hani yazıp, işletip, düşünmek gibi bir durumdan geçiyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Kendi kafasına göre bu ilişkiyle ilgili evet bir şeyler yaratmak istiyor ama bu yaratım sürecinin şu anda sadece kendi kafasında olduğunu söylüyor bilinçaltı sizlere sevgili arkadaşlar. Hmm. Bakın diyor ki, şimdi senin bir ilişkiyle ilgili özetini söyleyeyim ben size. Senin bir ilişkiyle ilgili beklentilerinin çok olabileceğini düşünüyorum. Benden belki de çok talepkar olabileceğini düşünüyorum. Ya da bir ilişkiden beklentileri, hani herkesin hayali vardır ya, işte evleneceğim, şöyle gelinlik giyeceğim. Hani böyle beklentileriniz olduğunu ya da işte erkek olan tarafsanız da ona göre hayalleriniz ya da beklentileriniz olduğunun farkında karşınızdaki kişi. Ya da bir şekilde ondan bir şeyler talep edeceksiniz. Ya da ciddi bir ilişki yaşamak, kupasıyla ciddi bir ilişkiye başlamak, duygusal o başlangıcı yapmak her ilişkide olduğu gibi illaki insandan özgürlüğündekinin aksine bir şeyler talep eder. Ve diyor ki sanki ki aranızda konuşma geçenler de olmuş olabilir bu arada. Hani sizin siz taleplerinizi iletmiş de olabilirsiniz. Ben böyle bir ilişki istiyorum. Benim ilişkiden beklentim şöyle. Neden böyle yapmıyorsun diye. Evet, konuşanlar, konuşanlarınız olmuş olabilir. Ama genel olarak daha hiç başlamamış ilişkiler içinde ilişkinin beklentileri, sizin bir ilişkiden beklentileriniz ve bununla ilgili diyor ki benden tutamayacağım sözler vermemi isteme.
Çünkü tutamayacağım sözleri vermek istemiyorum. Yani e, seni boşuna umutlandırmak istemiyorum. Bakın, boşuna umutlandırmak istemek birincisi şu anda bir ilişkiye hazır olmayabilir. İkincisi hazırdır, sizi duygusal olarak istiyordur ama e, bunu becerip beceremeyeceğini, o yükümlülüğün altına girip giremeyeceğini düşünüyor olabilir. Dolayısıyla ama şöyle de bir tarafı var arkadaşlar. En azından sizi oyalayıp hani şu an için tutamayacağı sözleri vermek de istemiyor. Ve böyle baktığımız zaman da Kılıç Yedilisi kartıyla evet şu anda kaçıyorum, evet senden uzak duruyorum e, anlamında bir enerjimiz çıkıyor ikinci kısma baktığımız zaman. Üçüncü kartımızda, üçüncü kısmımızda diyelim biz buna. Bakın Büyük Arkana Münzevi kartıyla beraber bu sefer de Kupa Kraliçesi kartı çıktı. Zaten Kupa Kralı kartı vardı. Başka bir e, Büyük Arkana savaş arabası ile birlikte arkadaşlar. Şu anda diyor ki yine bir kere sizi ruh eşi olarak görüyor karşınızdaki kişi. Yine bakın aranızda işte ruhsal bir uyum var. E, ikinizin de duygusal kişiler olduğunu düşünüyor olabilir ya da ikinizin şu anda ilişkiyle ilgili duygusal hassas bir dönemden geçtiğinizi düşünüyor olabilir. Ya da ikinizin de evet birbirinize karşı aslında duygusal manada e, du, e, enerjileriniz olduğunu farkında olabilir. Ama en azından farkında olsun ya da olmasın, bunu bilinçli yapıyor ya da yapmıyor olsun arkadaşlar. Size karşı gerçekten bir ruh eşi bağlantısı var bu kişinin. Fakat ve yine bakın içinde sevgisini tutan ya da e, sevgi belki bazılarınız için çok böyle şey kelimeler olabilir arkadaşlar. Daha yeni tanımışsınızdır bu kişiyi. Ne sevgisi ya, palavra atma diyenleriniz olabilir. Burada gerçek ve samimi duygulardan bahsediyoruz. Güzel hislerden bahsediyoruz. Şimdi bu kişinin gerçekten yine bakın yine içinde tuttuğu sizinle ilgili samimi hisleri var gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Bu hislerle ilgili ne yapması gerektiği konusunda şu anda münzevi kartıyla beraber evet sessizim. Evet şu anda e, senden kendimi geri çektim. Ama inan bu ilişkiyle ilgili ben de bir kendime göre ne yapmalıyım? Kendi ruhumda da yani illa dışarıdan e, bu ilişkinin kötü etkileniyor vesaire olması şart değil. Ben ne arıyorum? O kapıyı, o kilidi açacak anahtar nedir? Ben de inan onun arayışı içerisindeyim gibi e, bir mesajı var karşınızdaki kişinin sizlere arkadaşlar. Evet bakın. Şu anda diyor ki bir kavşaktayım. Bu ilişkiyle ilgili bir yol ayrımındayım ve yine işte münzevi modunda evet sessiz kalarak yani sanma ki senin ikimizle ilgili hiçbir şey düşünmüyorum. Düşünüyorum. Şu anda bir karar vermeye çalışıyorum diyor. Öyle ya da böyle karşınızdaki kişi sevgili arkadaşlar.
Bakın, evet şu anda sessizdeyim, evet şu anda bir münzevi modunda ve bir kavşaktayım ama içimdeki kupa kraliçesiyle birlikte, kupa kraliçesinin enerjisiyle birlikte diyelim biz buna, seninle uyuyup seninle uyanmak istiyorum diyor. Güne bir şekilde sizinle başlamak istiyor. Genel itibariyle yine söylemek ister, söylersek arkadaşlar. Yani örnek veriyorum, aynı okuldasınızdır ve bu kişi işte okul kantinde sizi görmeyi çok istiyordur. İlk gördüğü kişi olmak. Anlatabiliyor muyum? Yani sabahları sizi görmek. Aynı iş yerindesinizdir. Ee, bir şekilde enerjiniz, evet ya ilk görmek istediğim surat bu ya da ne yapıyor acaba, geldi mi okula, geldi mi işe gibi bir merak içerisinde tabiri caizse olduğunu ve tabii ki yine ilişki, ciddi bir ilişkiyle beraber yine yanınızda uyanmak istediğini size anlatmaya çalışıyor kalbinizdeki kişi arkadaşlar. Sondan bir önceki kartımızda bu kısımda e, değnek yaveri kartıyla Büyük Arkana Kule kartı var. Şimdi bakın, ani bir şekilde belki de senin bile, hatta seni geç benim bile kendimden beklemediğim bir şekilde sana tutkulu ve arzulu bir teklifle ya da haberle gelmek istiyorum. Öne çıkmayı ben de çok istiyorum. Sana karşı gerçekten çok büyük bir tutkum var. Bazen hatta gaza geliyorum, coşuyorum. Hadi diyorum aniden hareketlerde bulun. Büyük Arkana Kule kartıyla ona bir sürpriz yap diyorum. Kendi kendime şeklinde bir mesajı var arkadaşlar. Gerçekten tutkuları ve arzuları doğrultusunda size aniden gelmek istiyor bir tarafına baktığımız zaman. E, şok edici bir şekilde, şok edici bir sürprizle beraber. Zarar. Hmm. Bakın, bu, şimdi özellikle geçmişiniz varsa arkadaşlar, bu ilişkiyle ve bir kule anı yaşadıysa bir kere bu zararı telafi etmek için size tutkulu ve arzulu bir teklifle gelmek istiyor bu kişi. Anlatabiliyor muyum? Yani bunu onarabilmek açısından aranızda böyle bir etkileşim ve iletişimin yaşanmasını istiyor. Ama aynı zamanda daha hiç başlamamış ilişkiler için de e, ilişkinin bir türlü başlamaması ne yapıyor? Zaman ziyanı, e, enerji ziyanı, e, ilişkiyi sabote etmek manasına geliyor değil mi? Çünkü çok güzel bir şeyler belki de olabilir. Dolayısıyla işte bu zarar kavramını ortadan kaldırabilecek ya da ilişkinin zarar uğramaması, uğramadığını gösterecek şekilde bakın sana tutkulu ve arzulu ve şok edici ve sürpriz bir şekilde gelmeyi isterdim. Yani bir şekilde ister başlamadan bitsin, ister bitmiş bir ilişki olsun, bu zararı telafi edebilmeyi çok isterim gibi bir e, söylemek istediği var karşınızdaki kişinin sizlere arkadaşlar.
Evet. Bakın. Ne dedim? Sürpriz bir şekilde gelmek istiyor dedim ya da geçmişinizde bir kule anı yaşadıysanız birlikte arkadaşlar. Şimdi bunun çekincesi de olabilir. Diyor ki karşınızdaki kişi, ben utangaç ve çekingen biriyim. Belki genel karakteristik özelliği böyle değil ama sizinle belki de böyle olmuş olabilir. Sizinle ilgili durumunda utangaç ve çekingen biri haline gelmiş olabilir arkadaşlar. Utangaç ve çekingen biriyim, beni sıkıştırırsan kaçarım diyor. Şimdi bakın, dedim ya işte aniden gelmek istiyor. Aniden bir sürpriz yapmak istiyor. Ya da işte geçmişte bir kule anına sebep olduysa, bir zarara sebep olduysa da yine bunu telafi edecek ama bir utancı var. İster geçmişten kaynaklansın, ister belki de duygularını açmaktan kaynaklansın. Bunu ortadan kaldıracak güzel enerjiler, belki tutkularını anlatmak istiyor. Ee, ama sanki bu yani bir, bir şekilde bir utangaç enerjisi var, çekingen enerjisi var karşınızdaki kişinin ve baskı altında kendini hissettiği zaman da bakın kılıç yedilisi kartıyla da e, geri e, kaçan bir pozisyonda olduğunu bir şekilde size anlatmaya çalışıyor arkadaşlar. Buradaki son kartımıza bakacak olursak Büyük Arkana denge kartıyla kılıç üçlüsü kartı. Şimdi diyor ki özellikle birçoğunuz için e, birlikte bir geçmişimiz vardı, tamam mı? Ve bu geçmişle ilgili bir kalp kırıklığı yaşandı. Benim kalbim hala kırık. Ee, seninle birlikte iyileşmek istiyorum ama şu anda kendimi bir iyileştirme sürecinden geçiriyorum. Ee, daha henüz zaman değil, daha duygularımı, mantığımı bir şekilde dengelemeye çalışıyorum. Kendime dediğim gibi iyileştirme sürecinden geçirmeye çalışıyorum diyenler olabileceği gibi. Ee, az önce de dedim, bu kişinin hayatında çok daha yeni biri olabilirsiniz ve sizden önce bir ilişkisinin belki de işte beş sene önce bitmiş olsa bile oradaki kalp kırıklığı bagajlarını hala taşıyorum ve hala kendimi iyileşmiş hissetmiyorum diyenleriniz de olabilir arkadaşlar ama her halükarda bir kılıç üçlüsü, kalp kırıklığı, hayal kırıklığı ve bununla ilgili dengeyi bulmaya çalışma, iyileşmeye çalışma enerjilerinden geçtiğini bir şekilde size anlatmaya çalışıyor kalbinizdeki kişi arkadaşlar. Evet bakın şu anda bakın kendi evimde tırnak içerisinde, tabii ki bu bir metafor, konfor alanımdayım. Kendime sıcak, güvenli hissettiğim yerdeyim, iyileşmeye çalışıyorum. Ama seninle aramızdaki enerjinin de evde birbirimizle, yani iyileşmiş bir vaziyette ya da sağlıklı bir şekilde ilişkiye başlayabilmiş vaziyette olmayı da isterim. Hayal kırıklığına uğramadığımız ya da geçmişteki hayal kırıklıklarının tabii ki ortadan kalktığı şekilde diyor.
Evet, bakar mısınız? Diyor ki çoğu zaman telefonumu sessize alıp kafa dinle, kafa dinliyorum. Bakın yine sıkıntıya gelemeyen bir yapım var diyor. Ee, şimdi bakın dediğim gibi arkadaşlar, tabii ki bu cümleler, bu kartlar kalıplaşmış cümlelerdir. Her bir enerjinin, her bir tonuna ayrı ayrı kart yazamaz kart hazırlayan arkadaşlar biliyorsunuz. Burada şunu demek istiyor işte bakın utangaç, çekingen, geçmişiniz varsa buradaki işte iyileşme süreci, işte burada sıkıntıya gelememe durumu bu. İyileşme sürecinden geçmesi, sessizde kalıp kafasını dinlemesi, baskıya e, kendisini iyileştirmeye çalışması durumu olabilir. Senaryonuza göre ya da hiç başlamamış ilişkiler içinde zaman zaman bu kişi kendisini, ruhunu iyileştirmek, özellikle geçmiş ilişkilerden bir şeyleri varsa başkasıyla da, yani aşk konusunda acı çekmekten korkan, sıkıntıya girmekten korkan, bakın iki kere beni sıkıştırırsan kaçarım, sıkıntıya gelemeyen bir yapım var ve burada da kılıç yedilisiyle e, e, nedir? İşte hmm, harekette bulunmak istemeyen şark kurnazı ve tabiri caizse hırsız gibi e, kaçıp giden biri var manasında yorumlamıştık baktığım zaman. Bu kişiye genel karakteristik özelliği açısından duygularını açmak konusunda, duygularıyla hatta kendisi bile yüzleşmek konusunda e, hemen kolay kolay sıkılan, utanan vesaire baskıya gelemeyen bir yapısı olduğunu size anlatmaya çalışıyor olabilir. Ya da e, ve sağlıklı karar vermeye çalışan, hayal kırıklığına uğram uğramamaya çalışarak bu şekilde hareket etmeye çalışan bir kişi olabilir. Özellikle geçmişinizde varsa ve bir kırıklık yaşandıysa arkadaşlar, burada da şöyle diyor: şu anda bir iyileşme sürecinden geçiyorum. Şu anda çok üstelemek, üstelenmek istemiyorum. Ee, hala belki de geçmişte sana yaptığım hatalardan dolayı evet mahcupluklarım da var. Ama e, bazen böyle ben kendimi şu anda ya da bazen ya da şu anda bakın her e, münzevi moduyla beraber evet yalnız bir köşede kafamı toparlamaya çalışıyorum. Kendimi dinlendirmeye çalışıyorum gibi bir mesajı var arkadaşlar. Şimdi ben yine diğer desteden bir kart seçmek istiyorum. Şunu da alalım. Doğru mu? Doğru. Kartların size bir tavsiyesi var arkadaşlar bu ilişkiyle ilgili. Bu kişi şu anda susmuş bir vaziyetteyken diyor ki ruhuna yatırım yap. Yani ruhuna ne iyi geliyorsa, ruhuna iyi gelmek bu kişiyle ilgili bence fazla üstelememek olabilir. Bırak zamanla konuşsun gibilerinden bir enerji olabilir. Ya da bu kişi için çok üsteliyorsan neden acaba üsteliyorsun? Bunun altında yatan sebeplere baktın mı olabilir arkadaşlar. Ya da kiminiz için e, bu kişiyi şu anda kendi haline bırak, ruhuna iyi gelecek insanlarla ol gibi de bir mesaj olabilir e, kartların size sevgili arkadaşlar.
Bakın aynı zamanda karşındaki kişiyle, e, eğer özellikle karşındaki kişinin seni bilerek yıpratmadığını, aslında kötü niyetli bir insan olmadığını özellikle farkındaysan ona doğru bir erişim sağla. Ama hayır, biliyorsun yani az çok kendiniz bilirsiniz arkadaşlar. Karşınızdaki kişinin kötü niyetli mi yoksa sadece basiretsiz mi olup olmadığını. Baktınız karşınızdaki kişi farkındasınız, kendinize karşı dürüst olduğunuz zaman kötücül bir insan, yani insanları kullanan bir insan, o zaman ruhunuza yatırım yapmak için belki de başka insanlara erişmeniz lazım. Başka insanlara elinizi uzatmanız ya da uzanan elleri bir şekilde kabul etmeniz lazım. Anlatabiliyor muyum? Bakın burada ince bir ayrım var arkadaşlar ve herkesin senaryosunda tabii ki bu durum farklılık gösterebilir. Dediğim gibi karşınızdaki kişinin kendinize dürüst olduğunuzda kötücül bir insan olduğunu düşünüyorsanız başkalarından yardım isteyin ya da size uzanan ve ruhunuza iyi gelecek olan diğer teklifleri geri çevirmeyin. Ama yok, olmuyor bir türlü, çok kötü bir insan da olduğunu zannetmiyorum, biraz daha şans vermek istiyorum diyen arkadaşlarımız da, özellikle ruhuma iyi geleceğini düşünüyorum diyen arkadaşlarımız da bu kişiye belki de o, o konuşana kadar, onun konuşmasına biraz teşvik edici bir enerjiyle belki yaklaşmak da isteyebilirsiniz arkadaşlar. Evet ve sadece gül diyor. Yani e, neden olmuyor, neden konuşmuyor? Sen enerjini düşürürsen karşındaki kişinin de enerjisi düşer. Sen enerjini düşünürsen karşı hayatını hep e, işte basiretsiz, e, işte aşırı melankolik enerjileri, ilişkileri ve kişileri çekersin diyor. O yüzden sadece gül, ruhuna yatırım yap, gerekirse birilerinden yardım al şeklinde bir mesajları var kartların size bu konuşmayan kişiyle ilgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.